Türkiye, yaklaşan bir yakıt kriziyle karşı karşıya. Benzin ve motorin fiyatlarının kırk yedi Türk lirasını geçmesi bekleniyor. Bu keskin artış, Türk vatandaşları arasında ciddi endişelere neden oluyor. İnsanlar zaten yüksek yaşam maliyetleriyle boğuşuyor ve artan akaryakıt fiyatları, maddi yüklerini daha da artırıyor. Türk hükümeti, bu krize çözüm bulması için baskı altında. Şimdiye kadar, spiralli bir şekilde yükselen akaryakıt fiyatlarını kontrol altına almak için somut bir önlem açıklanmadı. Hükümetin harekete geçmemesi, halk arasında endişeyi körüklüyor. Birçok kişi, önümüzdeki günlerde durumun daha da kötüleşmesinden korkuyor. Yakıt krizi hem küresel hem de yerel faktörlerin rol oynadığı karmaşık bir konu. Türkiye'deki durumun ciddiyetini kavramak için bu faktörleri anlamak çok önemli. Ayrıca Türk halkı üzerindeki etkisini azaltmak için etkili çözümlere duyulan acil ihtiyacı da gözler önüne seriyor. Akaryakıt fiyatlarındaki artışın ana nedenlerinden biri, ham petrol fiyatlarındaki küresel artıştır. Ham petrolün fiyatı aylardır yükseliş eğiliminde. Bunun nedeni, küresel petrol piyasasını etkileyen bir dizi faktördür. Rusya ile Ukrayna arasındaki devam eden çatışma, küresel enerji piyasasını altüst etti. Rusya büyük bir petrol ve doğalgaz ihracatçısıdır ve Rusya'ya uygulanan yaptırımlar, enerji sektöründe belirsizlik ve oynaklığa neden oldu. Bu durum dünya genelinde ham petrol fiyatlarını yükseltti. Küresel ekonomi Covid on dokuz pandemisinden kurtulurken petrol talebi de arttı. Pandemi sırasında kilitlenmeler ve seyahat kısıtlamaları petrol talebinde bir düşüşe yol açtı. Bununla birlikte kısıtlamaların hafifletilmesiyle birlikte ekonomik faaliyetler yeniden başladı ve petrol tüketiminde bir artışa yol açtı. Bu artan talep, yükselen ham petrol fiyatlarına daha da katkıda bulunuyor. Ham petrol fiyatlarındaki küresel artış önemli bir rol oynarken, Türkiye'deki yerel faktörler yakıt krizini daha da kötüleştiriyor. Türk lirası, Amerikan doları karşısında değerinde keskin bir düşüş yaşıyor. Bu değer kaybı, Amerikan doları cinsinden fiyatlandırılan petrol ithalatını önemli ölçüde daha pahalı hale getiriyor. Zayıflayan lira, Türk ekonomisi için büyük bir endişe kaynağı. İthalatı daha pahalı hale getirerek çeşitli sektörlerde enflasyona yol açıyor. Türkiye enerji ihtiyacını karşılamak için büyük ölçüde petrol ithalatına bağımlı olduğundan, akaryakıt sektörü özellikle savunmasız durumda. Değer kaybeden lira, yükselen küresel petrol fiyatlarının yerel akaryakıt maliyetleri üzerindeki etkisini artırıyor. Türk hükümeti, liranın düşüşünü durdurmak için bazı önlemler aldı. Ancak bunların başarısı sınırlı oldu. Liranın oynaklığı önemli bir endişe kaynağı olmaya devam ediyor ve peki belirsizliği daha da artırıyor.
Düşen lira, Türkiye'de hızla yükselen akaryakıt fiyatlarına katkıda bulunan önemli bir faktör. Artan küresel petrol fiyatları ve zayıflayan bir para biriminin yarattığı sıkıntılara bir de Türkiye'deki yüksek akaryakıt vergileri ekleniyor. Vergiler, benzin ve motorinin nihai perakende fiyatının önemli bir bölümünü oluşturuyor. Bu vergiler, zaten artan yaşam maliyetiyle mücadele eden tüketicilere daha fazla yük oluyor. Türkiye, akaryakıta özel tüketim vergisi ve katma değer vergisi dahil olmak üzere çeşitli vergiler uyguluyor. Bu vergiler, devlet gelirlerine önemli ölçüde katkıda bulunuyor. Bununla birlikte, Türkiye'yi dünyada akaryakıt satın almak için en pahalı ülkelerden biri haline getiriyorlar. Yüksek akaryakıt vergileri, akaryakıt tüketimini caydırmayı ve alternatif enerji kaynaklarını teşvik etmeyi amaçlıyor. Bununla birlikte, ulaşım için büyük ölçüde özel araçlara bağımlı olan düşük ve orta gelirli haneleri orantısız bir şekilde etkiliyorlar. Hükümetin yüksek akaryakıt vergilerine dayanması, Türk vatandaşları üzerindeki mali baskıyı artırıyor. Beşinci bölüm, Türk tüketicisinin çektiği sıkıntılar. Hızla yükselen akaryakıt fiyatları, Türk tüketicileri üzerinde yıkıcı bir etkiye sahip. En acil ve doğrudan etki, artan ulaşım maliyetleri yoluyla hissediliyor. Birçok Türk için araç sahibi olmak ve işletmek giderek daha pahalı hale geliyor. Artan ulaşım maliyetleri, yaşamın diğer alanlarında da domino etkisi yaratıyor. İşe gidip gelme, mal taşıma ve temel hizmetlere erişim maliyetlerini artırıyor. Bu mali yük, zaten geçimini sağlamakta zorlanan düşük gelirli aileler için özellikle ağır. Yüksek akaryakıt fiyatları, birçok Türk'ü zor seçimler yapmaya zorluyor. Bazıları, ulaşım masraflarını karşılamak için temel mal ve hizmetlerden kısıyor. Diğerleri, yakıttan tasarruf etmek için seyahatlerini azaltıyor, işe, eğitime ve sosyal aktivitelere erişimlerini sınırlıyor. Altıncı bölüm, Artan ulaşım maliyetleri ve işletmelerin sıkıntıları. Artan akaryakıt fiyatlarının etkisi, bireysel tüketicilerin ötesine geçiyor. Çeşitli sektörlerdeki işletmeler de zor durumda. Taşımacılık ve lojistik sektörleri, akaryakıt maliyetlerindeki dalgalanmalara karşı özellikle savunmasız durumda. Kamyon şirketleri ve teslimat hizmetleri gibi ulaşıma büyük ölçüde bağımlı olan işletmeler için artan akaryakıt fiyatları, işletme maliyetlerini önemli ölçüde etkiliyor. Bu işletmeler artan maliyetleri, mal ve hizmetlere daha yüksek fiyatlar uygulayarak tüketicilere yansıtmak zorunda kalıyor. Artan ulaşım maliyetleri, tedarik zincirlerini de bozarak gecikmelere ve kıtlıklara yol açıyor. Bu durum, artan girdi maliyetleri karşısında kâr marjlarını korumak için mücadele eden işletmeler için enflasyonist baskıları daha da artırıyor.
yedinci Bölüm. Enflasyonu körüklemek. Bir kısır döngü. Yükselen akaryakıt fiyatları, Türkiye'deki artan enflasyonun başlıca nedenlerinden biri. Enflasyon, ülkede yıllardır devam eden ve Türk vatandaşlarının satın alma gücünü aşındıran bir sorun olmuştur. Mevcut yakıt krizi bu sorunu daha da kötüleştiriyor. Ulaşım maliyetleri arttıkça genel olarak mal ve hizmetlerin fiyatları da artıyor. Bunun nedeni, ulaşımın çoğu ürün için tedarik zincirinin ayrılmaz bir parçası olmasıdır. Hammaddeden bitmiş ürüne kadar her şeyin taşınması gerekiyor ve daha yüksek akaryakıt fiyatları kaçınılmaz olarak tüketiciler için daha yüksek fiyatlara dönüşüyor. Artan enflasyon, kısır döngü yaratıyor. Fiyatlar arttıkça ücretler aynı hızda artmıyor ve tüketicilerin satın alma gücü daha da düşüyor. Bu durum, ekonomik büyümeyi olumsuz etkileyebilecek tüketici harcamalarında bir düşüşe yol açıyor. sekizinci Bölüm. Hükümet müdahalesine duyulan acil ihtiyaç. Türkiye'de tırmanan yakıt krizi, acil hükümet müdahalesi gerektiriyor. Hükümet, artan akaryakıt fiyatlarının tüketiciler ve işletmeler üzerindeki etkisini azaltmak için somut adımlar atmalıdır. Bunu yapmamak, Türk ekonomisi ve toplumu için ağır sonuçlar doğurabilir. Hükümetin atabileceği acil adımlardan biri, akaryakıt vergilerini düşürmektir. Bu vergiler devlet gelirlerine katkıda bulunsa da, tüketiciler üzerinde de önemli bir yüktür. Bu vergilerin, geçici bile olsa düşürülmesi, zor durumda olan hanelere ve işletmelere bir nebze olsun rahatlama sağlayabilir. Hükümet ayrıca Türk lirasını istikrara kavuşturmak için önlemler almalıdır. Zayıflayan lira, akaryakıt fiyatlarını yukarı yönlendiren önemli bir faktördür. Liranın değer kaybına katkıda bulunan temel ekonomik sorunların ele alınması, para birimini istikrara kavuşturmak ve enflasyonu kontrol altına almak için çok önemlidir. dokuzuncu Bölüm. Alternatif enerji çözümlerini keşfetmek. Uzun vadede Türkiye'nin fosil yakıtlara olan bağımlılığını azaltması ve daha temiz ve daha sürdürülebilir enerji kaynaklarına geçiş yapması gerekiyor. Bu, güneş, rüzgar ve hidroelektrik enerji gibi yenilenebilir enerji altyapısına önemli yatırımlar gerektirecektir. Türkiye, özellikle güneş ve rüzgar enerjisi alanında bol miktarda yenilenebilir enerji potansiyeline sahiptir. Bu potansiyelin kullanılması, ülkenin ithal petrole olan bağımlılığını azaltabilir ve onu değişken küresel enerji piyasalarından koruyabilir. Bu aynı zamanda daha temiz bir çevreye katkıda bulunacak ve karbon emisyonlarını azaltacaktır. Toplu taşımaya yatırım yapmak, özel araçlara olan bağımlılığı azaltmaya yönelik bir diğer önemli adımdır. Toplu taşımanın uygun fiyatlı, erişilebilir ve verimli hale getirilmesi, daha fazla insanın toplu taşımayı kullanmasını teşvik ederek akaryakıt tüketimini ve trafik sıkışıklığını azaltacaktır.